Bir milletin düşmana hedef olması için savaş ilan etmesi gerekmez. Bazen sadece doğru yerde durmak yeterlidir. Türkiye yalnızca bir ülke değil, bir kilit taşıdır. Orta Doğu'nun, Balkanların, Kafkasların ve Türk dünyasının merkezinde yer alan tarihi, kültürü, askeri gücü ve jeopolitik konumuyla bölgesel kaderi belirleyebilecek tek devlettir. Bu yüzden hedefteyiz. Türkiye neden hedef? Jeopolitik konum. Türkiye, üç kıtanın birleştiği, enerji yollarının kesiştiği, Doğu ile Batı'nın arasındaki geçiş kapısıdır. Boğazlar, Güneydoğu, Doğu Akdeniz ve Karadeniz gibi stratejik noktalarıyla Türkiye kontrol edilmeden bölge kontrol edilemez. Türk Silahlı Kuvvetleri NATO'nun en büyük ikinci ordusudur. Karada, havada ve denizde operasyon kabiliyetiyle hem caydırıcı hem de bağımsız hareket edebilen bir güçtür. Bu durum dış güçlerin hesaplarını bozar. Türkiye'de hala direnen bir millet şuuru vardır. Osmanlı'nın mirası, Selçuklu'nun derinliği ve Cumhuriyet'in birikimiyle halk, dış müdahalelere karşı kolay yutulacak lokma değildir. Bu düşmanın işini zorlaştırır. Çünkü tarih boyunca Türk milletini yenmek için önce içeriden parçalamak gerekmiştir. İsrail uzun yıllar boyunca Türkiye'yi dost gibi göstermeye çalıştı. Silah satışları, teknolojik işbirlikleri, istihbarat paylaşımı. Ama hepsi zaman kazanmaya yönelikti. İsrail'in gerçek yüzü şu olaylarla açığa çıktı. Mavi Marmara saldırısı 2010. Uluslararası sularda Türk vatandaşları öldürüldü. İsrail özür dilemeden, tazminat ödemeden süreci manipüle etti. Kudüs'ün başkenti ilanı 2017. Türkiye başta olmak üzere tüm Müslüman dünyanın tepkisine rağmen karar alındı. Gazze katliamları. Türkiye'nin tüm diplomatik girişimlerine rağmen durmadılar. Hatta Türkiye'yi karışmaması yönünde tehdit ettiler. Bu adımlar İsrail'in Türkiye'yi diplomatik açıdan pasifize etmeye, sonra da itibarsızlaştırmaya çalıştığını gösteriyor. Türkiye devre dışı kalırsa bölgede rahat at oynatmak. İçerideki tehlike algı operasyonları. Türkiye dışarıdan kuşatılırken içeride de zayıflatılmak isteniyor. Medyada itibarsızlaştırma kampanyaları, toplumsal kutuplaşma, ekonomik baskılar, terör örgütlerinin desteklenmesi, sosyal medyada kaos oluşturma çabaları, bunların tamamı aynı amaca hizmet ediyor. Milletin savunma refleksini kırmak.
وحياة ربي خايف، وحياة ربي مش لي نفس والله، بدي أروح، بدي لي.
İsrail'in Afrika'daki ve Latin Amerika'daki diplomatik ağlarına karşı Türk kültürü medyası ve STK'ları ile sessiz nüfuz operasyonları yapılmalı. Arap yönetimlerinin zayıfladığı İslam dünyasında Türk liderliği fikri yeniden inşa edilmeli. Diplomasi artık büyükelçilerle değil, algı ve halk desteğiyle yürütülüyor. Biz halkın gönlüne girmezsek masada kaybederiz. Halk tabanlı seferberlik, yeni nesil milli müdafaa sadece orduyla değil, hazırlıklı, bilinçli ve eğitilmiş bir halk gücüyle savunma yapmalı. Her şehirde siber, İHA, istihbarat, kriz yönetimi ve psikolojik harp eğitimleri verilmiş gönüllü seferberlik timleri kurulmalı. Bu yapılar kriz anlarında aktifleşmeli. Algı savaşlarına karşı kamuoyu oluşturulmalı. Bu çağın silahı sadece mermi değil, bilgi, hız ve kararlılıktır. Türk gerçeği dünyaya anlatılmalı. İsrail ve Batı propagandalarına karşı bağımsız ve uluslararası yayın yapacak gerçek Türkiye medya ağı kurulmalı. Belgeseller, diziler, sosyal medya içerikleriyle Türk halkının ve mazlum coğrafyaların gerçekleri dünya kamuoyuna anlatılmalı. Birileri savaş çıkarır, birileri barışı engeller. Bizim de anlatacak bir hikayemiz var. Artık mikrofon elimizde olmalı. Ortak güç, tek yumruk. Türk devletleriyle imzalanacak özel bir antlaşma ile herhangi bir birine saldırı, tümüne saldırı kabul edilmeli. Ortak tatbikatlar, istihbarat birliği, teknoloji transferi ve askeri ekipman standartizasyonu yapılmalı. İsrail tek devlet ama 50 ülkenin çıkarını koruyor. Biz 7 devletiz, bir milletiz. Bu gücü kullanma zamanı geldi. Türkiye yalnızca hedef değil, engel. Bu nedenle saldırı sadece cepheden değil, içeriden, diplomatikten, ekonomikten ve algıdan geliyor. Ya bu çağın oyununu anlayacağız ve oynayacağız ya da başkasının yazdığı oyunun figüranı olacağız.